Antakya Samandağ Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Bakın size çok ilginç bir yıkım göstereceğim. Bu sağda gözüken yapı bu yapının komşusu. Yıkılırken buna da zarar vermiş. Fakat yapı öne doğru takla atmış. Yani böyle bir yıkım ilk defa görüyoruz. O kadar bölge gezdik. Zemin katın kolonlarının üst kısmından yapı kopmuş ve yuvarlanmış. Bakın şunlar asansör kapıları. Hatta şuradaki bey bu binada kurtulan ailelerden bir kişi. 5 saat sonra enkaz altından çıkartılmış. 4 kişi kurtulmuşlar ama kayıp çok binada. Bu binadan tabii kurtulabilmek çok çok büyük bir şans. Şimdi bakın böyle gidelim. Görüyor musunuz? Hep asansör kapıları yukarıda asılı kalmış. Yani binanın zemin katı ile ilgili çok ciddi bir problemi varmış. Ve kopmuş. Şu şekilde incelediğimizde merdivenler bile yıkılmamış. Bu tavan döşemesi, çatı. Şurada bir gördüğünüz gibi anten var. Böyle bir yıkım ilk defa gördük yani. Takla atan bina.